Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler. Ben Ethem Umut Beytorun. Bu hafta takip edeceğimiz ekonomik verilere baktığımızda 17 Ekim Pazartesi günü Türkiye çeyreklik işsizlik ortalamaları verisi, Euro bölgesi TÜFE saat 12'de açıklanacak Türkiye saatiyle beklenti %0.4, önceki veride 0.4 olarak belirlenmişti. Amerika tarafında sanayi üretimi, yine Amerika FOMC üyesi Fisher'ın konuşması, Euro Başkanı, Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin konuşmaları takip edilecek. Salı gününe baktığımızda İngiltere üfe yıllık açıklaması, önceki veri %0.6, beklenti %0.9. TÜFE aylık verisi %0.3, beklenti 0.1'di. Amerika tarafında TÜFE aylık beklenti %0.2 iken önceki veri %0.3'ü göstermektedir. TÜFE yıllık veri beklentisi ise önceki veri aynı olup %2.3 olarak açıklanmıştır. Çarşamba gününe geldiğimizde Çin bölgesinde 3. çeyrek gayri safi yurt içi hasıla bekleniyor. Beklenilen önceki veri %6.7 olarak açıklanmıştı. Sanayi üretimi yıllık önceki veri %6.3 iken beklenen veri ise 6.4'tür. Amerika FOMC üyesi Williams'ın konuşması, Kanada bölgesi faiz oranları kararı, Amerika ham petrol stokları takip edilecek veriler. Perşembe gününe baktığımızda Almanya üfe aylık verisi beklenen ve açıklanan aynı %0.-1. Türkiye gecelik faiz oranları önceki veri %8.25 iken beklenen veri 8. Bu seferki borçlanma faiz oranları beklenen veri 7.25. Yine aynı sabit kalması bekleniliyor. Euro bölgesi faiz oranı kararı var ayrıca aynı gün. Önceki veriyle beklenen yine %0 olarak herhangi bir değişiklik olması beklenmiyor. Amerika Philadelphia Fed imalat endeksi %12.8 iken beklenen 5.8 olarak takip edilecek bir başka veri. Euro bölgesinde de yine Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin konuşması var. Cuma gününe baktığımızda Japonya Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması, Kanada bölgesinde ise TÜFE aylık verisi bekleniyor. Önceki veri %0, bu kez beklenen %0.2 olarak takip edilecek bir başka önemli veri. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.